Havva, senin burada ne işin var?
Siz bağ evinde kalacağım demişsiniz. Konakta da herkes çalışıyordu. Yemekleri ben getireyim dedim.
Annem mi söyledi?
Hı hı. Hamiyet Hanım söyledi.
Süper olmuş. Bence bu yemek kaçmaz. Hadi bir an önce oturalım, karnım acıktı zaten. Teşekkürler.
Sağ ol, zahmet etmişsin. Yemekler çok güzel olmuş. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Bırak bırak istersen. Yorulmuşsundur zaten. Ben Murat'ı çağırayım da seni konağa bıraksın.
Zahmet olmasın. Babam gelecekti zaten. İyi akşamlar size.
İyi akşamlar.
Ben gidiyorum. İyi geceler.
Ellerine sağlık. Her şey çok güzeldi. Yani ben bir şeyler atıştırır sanıyordum ama bu ziyafet iyi geldi.
Afiyet olsun.
Hani şarapları tazeliyordun? Ya sakın bitti deme bana. Ya senin burada da bir mahzenin vardır.
Dur bakalım, bir şeyler bulurum ben şimdi. Havva. Tekrar teşekkür ederim. Çok zahmet etmişsin.
Rica ederim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Yürü yürü bitmez bu yol güzelim, atla da gideceğin yere götürelim.
Gece gece belanızı mı arıyorsunuz? Basın gidin.
Ne diyor ya?
Tepemin tasını attırmayın, basın gidin dedim.
Atsa ne olur bak, çok merak ettim.
Yusuf,
Söyle.
bana dokunursan yaralarım yeniden kanar. Bu sefer tek başıma yapamam. Senin sarman gerekir.
Sarmam için yanımda olman gerek.
Beni yakaladılar. Yolda bana saldırdılar.
Havva! Havva! Havva!
Yusuf, ne yapmalıyız?
Hastaneye götüreceğiz. Havva! Havva! Hastaneye gidelim hemen.
Yok Yusuf Bey, iyiyim ben, gerek yok.
İyiyim değil mi? Hastaneye gidelim işte.
Yok ne olur.
Yusuf, bir polise gidelim. Kim yapmış bulsunlar.
Hadi kalk. Kalk dayan bana hadi. Hadi. Sen gelme istersen. İşimiz uzun sürebilir.
Yok, ben de geleyim. Hem belki kızın bir şeye ihtiyacı olur.
Hadi gel. İyi misin?
Buyurun Yusuf Bey, ne oldu?
Komutanınızla görüşeceğim. Bir şikayetimiz var.
Buyurun.
Şöyle otur.
Hayırdır Yusuf? Ne oldu?
Hanımefendi benim konakta misafirim. Benim bağ evinden çıktıktan sonra saldırıya uğramış.
Geçmiş olsun. Kendinizi iyi hissediyorsanız buyurun odaya geçelim. Hemen ifadenizi alalım.
Hadi Havva.
Bağ evinden çıktım. Yolda yürüyordum. Arabayla arkamdan yaklaştılar. Gideceğin yere kadar götürelim dediler. Ben hayır dedim. Babam gelecek dedim. Ama onlar sözle tacize devam ettiler. Ben tabii niyetlerini anlayınca hızla yürümeye başladım. Sonra birden arabayla yolumu kestiler.
Havva Hanım, devam edebilecek misiniz?
Ben koşmaya başladım, arkamdan yetiştiler. Beni kolumdan tuttukları gibi yolun kenarına sürüklediler. <laughs> Ellerinden kurtulmaya çalıştım. Çok bağırdım. Yardım istedim. O arada bir tanesi eliyle sımsıkı ağzımı kapadı, diğeri de kollarımı tuttu. <laughs>
Havva tamam geçti. Bir su getirir misiniz? Tamam geçti.
Affedersiniz. İşiniz daha sürecek mi?
Şu an bayanın ifadesini alıyoruz. İşi bitince size haber vereceğiz.
Nasıl? Daha iyi mi?
İyi.
Sağ olasın.
Teşekkür ederim. Devam edebilirim. Ellerinden kurtulup bağırmaya başladım. O sırada biri ayağımdan tutup yere düşürdü beni. Kafamı duvara vurdum herhalde.
Biri de yere yatırıp suratıma defalarca vurup sus diye bağırdı. Ben daha çok bağırdım. Herhalde o arada bir ses duydular ya da benim sesimden korkup beni orada öylece bırakıp kaçtılar. Ben ne yapacağımı bilemedim. Çok karanlıktı. Çok korkmuştum. O yüzden bağ evine geri döndüm.
Aracın plakasını alabildiniz mi?
Alamadım.
Peki eşkalleri nasıldı?
Bilmiyorum. Biri daha uzun boylu, esmer gibiydi. Diğeri daha açık tenli, kumral gibi, bilmiyorum. Ama turisttiler galiba, burada hiç görmedim çünkü.